Merhaba. Bu video kanalımızda bundan sonra göreceğiniz podcast yayınlarının ilki olacak. Geçen haftalarda Orkun Işıtmak taşın suyunu çıkarmak adına bir video yayınlamıştı. Bu video oldukça tepki çekti. Zaten tepki çekmeseydi sıkıntı olurdu. Söz konusu videoda bir iş insanının kendi kurduğu laboratuvarda bitkilerin içindeki etken maddeleri çıkarması anlatılıyordu. Buraya kadar ee, ne var bunda diyebilirsiniz. İsteyen herkes her türlü bilimsel çalışma yapabilir. Bunda bir sorun yok, gayet normal. Ancak şimdi söyleyeceğim şey hiç de normal değil. Bu kişi yine laboratuvarda taşların suyunu çıkardığını, bu suyun da günümüzün en ciddi hastalıklarından olan kanseri iyileştirdiğini iddia etmişti. Hatta yine kendi anlattığına göre taş suyunun kansere karşı etkili olup olmadığını anlamak için kendi vücuduna kanserli hücre aktarıp böbrek kanserine yakalanmış bu kişi. Sonrasında ise tahmin edebileceğiniz gibi yaptığı taş suyu hastalığını iyileştirmiş. Anlatılan şeylere dair kanıtlar videoda gösterilmiyor nedense ve Orkun da anlatılanlara hemen inanıyordu. Orkun'un videosunda anlatılanlar tipik bir sözdebilim örneği. Bu videoda bu örnek üzerine durmayıp sözdebilimi kolayca fark etmenizi sağlayacak bazı özelliklerden bahsedeceğiz, ölçütlerden bahsedeceğiz. Az sonra anlatacağım kısmı hangi kaynaktan aldığımı bulamadım. Bilen varsa yorumlarda yardımcı olabilir. Hazırsak başlıyoruz. Sözde bilimin temel karakteristik özellikleri. bir. Yanlışlanamaz, müphem ve gözlenemez iddialara sahiptir. iki. Büyük ölçüde anekdotlara, kişisel deneyimlere ve referanslara dayanır. üç. İddiasını destekleyen şeyleri cımbızlama yaparak alır. İddiasını desteklemeyen kanıtları ise yok sayar ya da küçümser. dört. Technobabble kullanır. Kulağa bilimselmiş gibi gelen mantıksız şeyler anlatır. beş. Makul mekanizmadan yoksundur. Mevcut bilgilere dayanarak açıklamanın hiçbir yolu yoktur. altı. Değişmezdir. Kendini düzeltmez ya da ilerlemez. yedi. Yetersiz kanıtlarla sıra dışı ya da abartılı iddialarda bulunur. sekiz. Kesinlik ifade eder. Sözde kanıtı hakkında büyük bir özgüvenle konuşur. dokuz. Mantıksal hatalar yapar. Argümanları akıl yürütmede hatalar içerir. on. Akran incelemesinden yoksundur. Bilimsel incelemeden kaçınarak doğrudan halka gider, kamuoyuna gider. on bir. Fikirlerini bastırmak için bir komplo olduğunu iddia eder. İşte ilaç lobisi bizim bu çalışmayı yapmamızı istemiyor gibi komplo teorileri üretir. Evet, şimdi Orkun'un videosundaki olayı ve aklınıza gelebilecek diğer başka olayları bu ölçütler dahilinde gözden geçirebilirsiniz. Bu on bir madde sizin kılavuzunuz olsun. Bu podcast yayınını beğendiniz mi? Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz yönleri yorumlarda belirtin. Sonraki podcast yayınlarında hangi konuları konuşmamızı istediğinizi de mutlaka yazın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.